Merhaba Daichi.
Merhaba.
Bugün nasılsın?
İyiyim Beycik abileyim.
Biz de iyiyiz Daichi. İstersen bizimle belgesel izleyebilirsin.
Olacağı illo ağabey.
Kusura bakma Daisy ama şimdi olmaz.
Neden ki anne? Abileyimle belgesel izlemek istiyordum.
Çünkü bugün seni bakım evine götüreceğim Daisy. Artık bakım evine gidebilecek kadar büyüdün.
Üzülme Daichi, bakım evinde de oyuncaklar ile oyun oynayabilirsin. Hatta bakım evinde yeni arkadaşlar da edinebilirsin. Evet, biz arkadaşımız Leo ile bakım evinde tanıştık.
İşte bu harika. Anne hadi hazırlanıp bakım evine gidelim.
Tamamdır Daisy.
Gökyüzü Bakım Evine hoş geldiniz. Bu sizin kızınız mı?
Evet. Bu benim kızım Daisy. Daisy, karşıdaki abla ile tanışmak ister misin?
Olur ya anne. Abla, senin ismin nedir?
Benim ismim Sude Daisy. Diğer arkadaşların ile tanışmak ister misin?
Olur Sude anne.
O zaman ben eve doğru gidiyorum Daisy. Akşam üzeri seni almaya geleceğim.
Tamamdır anne, görüşürüz. Merhaba arkadaşım, ismin nedir?
İsmim Ahmet, peki ya senin ismin nedir?
Benimki ise Daisy.
Tanıştığımıza memnun oldum Daichi.
Ben de Ahmet. Peki şu kırmızılı çocuk kim?
Onun ismi Faruk Daichi.
Peki şu sarışın kızın ismi ne?
Onun ismi de Nisanur Daichi.
Teşekkür ederim Ahmet.
Rica ederim Daichi.
Merhaba Nisanur, nasılsın?
İyiyim de, sen kimsin? Seni ilk defa görüyorum.
Ben de İlsü'yüm.
Merhaba Daisy. Birlikte evcilik oynayalım mı?
Olur.
Eve gideceğiz Daisy. Yanıma gelebilir misin?
Olur ya anne. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Daisy.
Görüşürüz Daichi.
Görüşürüz Daisy.
Görüşürüz Sude anne.
Biz geldik çocuklar.
Merhaba anne. Daichi'nin bakım evindeki günü nasıldı?
Çok güzeldi, Nasıl abi.
Bunu duyduğuma sevindim Daichi.
Ben mutfağa gidiyorum çocuklar. Siz de o sırada Daisy ile takılabilirsiniz.
yirmi dördüncü bölüm sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler.